İkincisi de Sayın Başkan, Yalova merkezde özellikle hani engelli kaldırımı olarak tabir ettiğimiz yerleri biz e, zannediyoruz ki sadece engelli vatandaşlar kullanıyor. Oysa çok daha fazlasını, ki bunu ben dede olduktan sonra torunumu gezdirirken yaşadım ve yaşamaya da devam ediyorum. Annelerin çok büyük bir sıkıntısı. Sadece engelliler değil, engellilerin en az on beş yirmi kat fazla çocuklu bebek arabası kullanıyor ve bebek arabaları Yalova'da kaldırımlarda yürüyemiyor, gidemiyor.
Bebek arabası.
Çünkü önünde mutlaka park etmiş bir araçla karşılaşıyor. Yani sadece bu e, engellilerin bir sorunu değil, çocuklu kadınların da önemli bir sorunu. Bunu e, göz önünde bulundurarak denetimlerin çok daha fazla sık yapılmasını talep ediyorum. E, annelerin öfkelerini anlayışla karşılıyorum. Sizlerin de biraz daha anlayış göstermesinizi bekliyorum bu konuda. Tabii dedelerin de bu ara. Çünkü ben torunumu Yalova merkeze gezdiremiyorum. Kaldırımlarına giderken bir bakıyorsunuz karayoluna inmek zorunda kalıyorum. Düşünün, ben sağlıklı bir insanım ama engellilerin yapacak başka bir seçeneği yok.
Doğru.
O yüzden biraz daha bu konuyla ilgili e, denetim çalışmalarının ve cezai işlemlerin de e, yoğunlaştırmasını istiyorum.
Teşekkür ediyorum.